Konumuz Rusların Suriye'deki askeri müdahalesi üzerinden bir süre geçti. Belki bir takım yorumlar gerekiyor. Rusya Suriye satrancına girdi. Bu satrancı başarıyla tamamlayacak mı? Ya da Rus ruleti başarılı olacak mı? Biliyorsunuz tehlikeli bir oyundur ama Ruslar bu tehlikeli oyuna girmekten bu sefer kaçınmadı. Aslında başlangıcından bu yana Ruslar Suriye politikasına müdahildi. Ancak bu kez askeri olarak müdahil oldular. Gerekçelerine sorularla devam edelim. Baktığımızda aslında rejimin bir anlamda sıkıştığı, ordunun zayıfladığı, askerin moralinin bozulduğu ve özellikle ülkenin batısına sıkıştığı noktada Rusların askeri müdahalesi geldi. Karadan da İran ve Hizbullah'ın da desteğiyle bir anlamda rejim aslında o kaybı durduruldu denebilir. İkincisi Rusya'nın müdahalesinin daha da önemlisi Akdeniz'deki son kalesiydi Suriye. Bu kaleyi kaybetmek istemiyordu çünkü Libya'da Birleşmiş Milletler biliyorsunuz Güvenlik Konseyi'nde evet oyu vermişti askeri müdahaleye ve daha sonra pişman olmuştu. Biz böyle bir şey beklemiyorduk diye. Bu sefer Suriye'de buna müsaade etmeyeceğini gösterdi. Üçüncüsü NATO ile hesaplaşması. Ukrayna meselesinden biliyorsunuz Kırım'ı ilhak etti. Ambargo başladı ABD tarafından. NATO sürekli tehdit eder hale geldi Rusya'yı. Ruslar da buna yanıt olarak Suriye'de bu harekatı, bu adımı attı. Ve daha da önemlisi bundan sonra hem Orta Doğu'da hem dünyanın çeşitli bölgelerinde Ruslar bu yeni askeri doktrinle birlikte bir şekilde bayrak göstermeye karar verdiler. Başarılı olur mu olmaz mı bunu ilerleyen günlerde, aylarda hep birlikte göreceğiz diyebiliriz. Ama şu var, Suriye'nin bundan sonraki gidişatında ve daha sonraki dönemlerinde artık Rusya'sız bir karar verilemeyecek. Rusya bu inisiyatifi şu anda aldı. Artık kararlarda Rusya'nın da payı olacak. Ne yapmayı amaçlıyor Ruslar? Özellikle biraz önce söylediğim gibi Şam-Halep hattını takviye etmek, rejimi güçlendirmek. Eğer ileride ülke bölünecek olursa bu hatta kurulacak bir Suriye devletinin de belki hamisi olmayı amaçlıyor. Bu hat ana hat, yani Suriye'nin ana damarı. Diğer taraflar çok önemli değil açıkçası. Diğer taraflarda Rakka'da biraz petrol var ama bu hattı tutan aslında Suriye'nin kendisini tutmuş oluyor. Ruslar da rejime bu anlamda destek vererek bir anlamda hem konsolide etmiş hem ömrünü uzatmış oluyor Esad rejiminin. Ama Ruslar Esad'la kısa dönemde birlikte olsa bile uzun dönemde devam ederler mi? Rejimin kendisini korumakla birlikte Esad'ı belki Moskova'da misafir etmeye ikna edebilirler. Bundan henüz emin değiliz. Çünkü Amerika ile anlaşıp anlaşmadığı konusunda tartışmalar sürüyor. Neden diyecek soracak olursanız Rusya IŞİD'e karşı Suriye'ye gittiğini söylüyor. Amerika da IŞİD'e karşı, herkes IŞİD'e karşı ama Rusların bir farklı özelliği IŞİD dışındaki muhalifleri, Amerika'nın, Türkiye'nin, Katar ve Suudilerin desteklediği ılımlı denilen aslında ılımlı olmayan El-Kaideci, Nusra, Selefi, Şam grubunun da içinde bulunduğu muhalifleri de bombalıyor. Bizim için hepsi aynı diyor. Amerika buna çok fazla ses çıkarmıyor. Sanki hani belli bir süre buna da izin vermiş gibi. Türkiye bu konuda rahatsız çünkü Rus uçakları Türk sınırına zaman zaman yaklaşıyor. Orada çeşitli tacizler oluyor ve angajman hattı var biliyorsun, içeriye doğru 10-15 kilometrelik uçuşa yasak deyim yerindeyse bölge. Rus uçakları buraya giriyor. Türkiye bundan rahatsız. Bu kriz biraz daha yükselecek gibi Türkiye ile Rusya arasında. Tansiyon da zaman zaman artacak gibi. Ama iki ülkenin özelliği Ukrayna'da olduğu gibi Suriye'de de bu olacaktır. Evet, belki eskisi gibi olmayacak. Yine kriz yükselecek ve çeşitli atışmalar olacak ama diğer ilişkiler bu krizlerin dışında değerlendirilecek. Ne demek bu? Ekonomik ilişkiler. İnanılmaz bir ekonomik ilişki var. Türkiye %60 doğal gazını Rusya'dan, petrolün %30'unu Rusya'dan alıyor. Rusya da ona karşılık milyarlarca dolar ülkesine naklediyor, alıyor bunları sattığı için. Dolayısıyla iki ülke bundan vazgeçemez ama çok eskisi gibi de zaman zaman olmayabilir. Ama bu bir çatışma noktasına Türkiye ile varmaz. Evet, ne dedik? Şam-Halep hattını artık Ruslar tutuyor ve kontrol ediyor. Bir de tabii Kobani-Rakka hattı var Amerikalıların elinde. Belki onu da başka bir konu başlığında ele alabiliriz. Evet, Türkiye dedik. Türkiye ilişkileri gerilecek. Bir de tabii şu soru var. Rus ruleti demiştik. Rus ruleti zaman zaman tutmayabilir. Kazanabilirsiniz de, kaybedebilirsiniz de en hafif deyimiyle. Afgan tecrübesi yaşayabilir diyenler var Rusya için. Olabilir, olmayabilir ama Rusya şunu da yapıyor. Kendi ülkesindeki cihatçıların bir kısmı Suriye'de, dolayısıyla onları orada durdurmak, orada mas etmeyi planlıyor ama tabii ki bir takım saldırılar, tehditler de Rusya'ya karşı olabilir. Günün sonunda Rusya bu adımı atarak artık bundan sonra Suriye'deki bir çözümün kendisi olmadan olmayacağını göstermiş oldu. Türkiye ne yapacak? Türkiye bu noktadan sonra başından beri yürüttüğü Suriye politikasını bence tepeden tırnağa tekrar yeniden gözden geçirmek ve yeni bir politika oluşturmak durumunda.